Evet çocuklar, hoş geldiniz. Mete bugün yeni bir parka geldi arkadaşlar.
Ne yapıyorsun abla?
Yeni. Evet arkadaşlar, bir tane dönen bir tane kaydırak var arkadaşlar. Orada kayıyor Mete. Evet, hop. Hop. Evet, geri çıkıyor orada. Arkadaşlar bu parkı yeni yaptı. Yeni yapmışlar. Çok güzel, bakın. Bakın çok güzel bir park. Evet. Evet Meteciğim, çok güzel. Arkadaşlar çocuklara yeni yeni parklar yapıyorlar böyle. Babacığım, sevdin mi burayı?
Sevdim evet.
Tamam.
Neden geldik ki buraya?
Ha?
Neden geldik buraya?
Çünkü yeni bir park olsun diye. Hadi geç.
Tamam. Neredeyim ben?
Oradasın. Oradasın.
Göremiyorsunuz.
Görüyorum, görüyorum seni. Hadi bakalım, hadi. Hadi, hadi, hadi. Evet, aferin sana. Arkadaşlar yeniden çıkıp kaymak istiyor. Ama orada bir şey daha buldu bakın. Heh. Evet.
Babacığım.
Hadi gel. Yapalım. Annesi. Gel gel. Mete'yi. Mete'yi. Neye bineceksin? Bunun adı ne Mete?
Tahta evde.
Tahterevalli.
Tahta evde.
Evet. Evet arkadaşlar.
Evet, neden koymuyor hani bunu?
Ne koymaya?
Yapmamışlar.
Ayak koyma yeri mi?
Ama ko yapmamışlar.
Olabilir, olsun.
Orada da bir tane park var.
Tamam, oraya da gidebiliriz. Evet, orada da varmış gerçekten ama eski bir park galiba orası.
Ama bu güzel bir an ineceğim.
Arkadaşlar bir tane daha park var galiba. Mete. Mete gel buradan.
Burada binanın altından geç benim.
Bundan bundan. Oradan mısın? Arkadaşlar gördünüz mü Mete'yi ya? Evet Mete bundan. Bekliyorum seni. Bunda bunda bunda. Arkadaşlar yine yanılttı bizi ya. Kandırdı bizi ya. Evet. Koşuyor, şimdi gelecek. Şimdi geliyor, şimdi geliyor, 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 geliyor. Evet. Aa, yine kandırdı bizi arkadaşlar. Yine ondan kayıyor arkadaşlar. Onu çok sevdi galiba. Evet Meteciğim gel gel gel. Buna gel, buna.
Tamam gidiyorum.
Hadi. Ah.
Gidiyorum tamam.
Tamam. Evet çocuklar şimdi bundan kayacak.
Bilmiyorum ona buna Düşmanımı ondan mı kaydım?
Evet, evet ya. Hadi, hadi gel bakalım. Hoppala. Hadi arkadaşlar ne diyoruz? Gel.
Bay bay etmeyelim arkadaşlarımıza.
Arkadaşlar bay bay yapalım. Yeni video çekeceğiz.
Ben nasıl tırmanacağım yukarı?
Tamam. Bakın arkadaşlar buradan nasıl tırmanacak şimdi yukarıya. Şimdi yukarıya nasıl tırmanacak? Mete'yi izleyelim bakalım bir. Evet, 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 evet. Aa, tırmanamadı gibi. Sanki kayıp düştü gibi. Hadi bir daha son iki, üç. Hadi başla. Arkadaşlar gördünüz mü ya? Düştü ya. Çıkamadı ya. Evet, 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 evet. Geliyor, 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 geliyor.
Devre taraftan kayacağım.
Dönme dolaptan kayacakmış arkadaşlar. Tamam hadi.
Onlar beni göreceksiniz.
Tamam.
Neredeyim ben?
Haydi bakalım.
Neredeyim?
Hadi buradasın.
Ellerimi sayayım.
Buradayız. İşte buradayız. Hadi gel arkadaşlar ne diyoruz Mete?
Siz etmi, ay, ay, arkadaşlarımızı bay bay etmeyin.
Arkadaşlar bize beğenip abone olmayı sakın unutmayın. Görüşürüz.